Personel Özlük İşlemleri Rapor Çıktısı. Sisteme giriş yaptıktan sonra sol taraftaki Kasa İşlemleri menüsü altında yer alan Personel Özlük İşlemleri alt menüsüne giriş yapılır. Yetkisiz işlem uyarısı aldıysanız lütfen yetkili kullanıcınıza danışın. Rapor filtreleri alanından çalışan durumu ve rapora eklenmesi istenen kriterler seçilir. Kriterleri uygula ifadesine tıklanır. Tabloyu indirmek için listeyi dışarı aktar ifadesine tıklanır.